Nasıl bir milletvekili istiyorsunuz yaklaşan seçimler öncesinde Trabzon için?
Bir defa milletvekilinin e, şöyle bir duruşu olacak. Halktan kaçmayacak. Halkın yanında olacak. Halkın içine girecek, gezecek. Halka kapılarını açacak. Yani ben istediğim zaman milletvekilimin yanına gidebileceğim. Ona ben derdimi anlatacağım.
Muhammet Balta'nın adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında milletvekilliğini hak ediyor. Milletvekilliği yapabilecek tecrübeyi edinmiştir artık.
Ben çocukluğundan beri tanırım. Temiz, turist bir arkadaşımızdır. Onun olmasını ben tercih ederim.
Muhammet Balta'nın Trabzon'a hizmetleri olmuştur.
Bir şeyler yapmak idealinde olan bir insan, çalışkan bir insan. İnşallah hayırlı olur.
Trabzon için bence mantıklı bir aday.
Bu beklenen bir şeydi. Muhammet Balta zaten yıllardır hani e, ta il başkanlığından beri hani bu bir beklenen sondu açıkçası.
Muhammet Balta Trabzon'da bence iyi oy alır yani.
Vallahi bir taraftan pozitif bakıyorum. Fena değil, olur yani. Sonuçta adam işini yapıyor.
Bu partinin içerisinde yıllardan bir hizmeti var. Ee, seçilirse çok hizmet yapacağına inanıyorum yani.
Ya o partinin şeyinden geldi. Ya zaman zaman oraya kadar gitti.
İl başkanlığında başarılıydı. E, şu anda da iyi bir yerde. Yani e, Balta'nın gelmesini belki bir bakanlık alır Trabzon.
Evet, bu işleri yakından bilen bir kişi.
Vallahi listeye girmesini isterim. Başarılı bir insan.
İyi bir arkadaş, iyi bir dost.
Sayın Bakan Yardımcımız e, iyi bir insan, e, hizmetleri olmuştur. Tabii ki milletvekili olursa e, daha iyi olur.
Vallahi işi yapabilecek olan birisi, bizi temsil edecek olan birisi.
Muhammet Balta'nın aday olmasını istiyorum. Ben gerçekten destekliyorum onu şu an. İnşallah olur yani.
Muhammet Balta'nın hakkında bayağı bir e, fikrim var. E, Akçaabat'tan da bayağı bir şeyde, Akçaabat esnafından olduğum için oradan da bayağı bir duyumlar geldi. Hayırlı olur onun için diyorum. Ve e, Trabzon için iyi olacağını da düşünüyorum. En azından Trabzon'un sıfırdan şu anki durumuna kadar bilen bir milletvekili olacağını düşünüyorum ben.
Trabzon için iyi bir bürokratımızdı o.
İyi değerlendirdik yani, tecrübeli bir insan, eski tecrübelerini daha da yenisini ek, ek, ekleyerek e, tekrar aday olmasından memnunuz.
Kendisini tanıyoruz. İnşallah iyi olur yani.
İl başkanlığı yapmış olan bir şahısa ben yetersizdir, şudur budur diyemem.
Tanıyorum. Bakan yardımcılığı döneminde güzel işler yaptığını biliyorum. Hayırlı olsun.
Yani şahsen tanıyorum. Yani tecrübeli bir insan. Yani yıllardır bu işin içinde.
Çok olumlu değerlendiriyorum. Kendisine başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünce olur.
Siyasetten geldiğini biliyorum. Ee, bildiğim için de e, hani yapabileceğini düşünüyorum.
Kendisini yakından tanıyorum. Değerli bir arkadaşımdır. Verilen görevi de yerine getirebileceğini düşünüyorum.
Başarılar diliyoruz.
Fena değil. Yine işlerinden en iyisi.
Hayırlı olsun derim sadece.
Valla siyasetin içinde olan bir insan.
Kendisini otuz beş yıldır tanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun onun için.